Ki ben tavsiye etmiyorum, yemiyorum da. Şöyle bir durum var. Yani Almanya bu konuyu o kadar eğildi ki gazeteci Eberhard Seidel'ın, şöyle göstereyim size, şöyle bir kitabı var. Kitabı bende var ama bulamadım. Bakın böyle Döner diye bir kitap yazdı. Bu Eberhard Seidel'la şahsen de tanışırım. Kendisine İrfan Söyler'in kitabını hediye etmiştim. Rahmetli öyle tavsiye şey bulmuştu. Vasiyette bulunmuştu. Geçen sene bir kitabını verdim. Onu da göstermek isterim. Bakın şöyle İrfan Söyler'in kitabı Döner hakkında. Bu çok 20 yıllık bir çalışma. Eberhard Seidel geçen Frank-Walter Steinmeier'le birlikte sizin de tanıdığınız Ahmet Külahçı abimizle, duayen gazeteci Berlin'de, o uçağında Ankara'ya kadar gittiler. Ve Eberhard Seidel'ın yazmış olduğu kitap başlangıcında şöyle yazıyor. Hatta onunla ilgili şey de